İyi yayınlar. Ben bin dokuz yüz doksan yedi girişliyim. bin beş yüz günüm var. on beş ay askerlik yaptım. Bağkur vardı. üç sene ama hiç yatırmadım. Ne yapmam gerekiyor? Aslında sevgili izleyicim, bakın sizi buradan uyarmak istiyorum. Sevgili izleyicim, burada yapmanız gereken sizin bir doksan yedi yılında bir başlangıcımız var. Ama kadın mı erkek mi olduğunuzu belirtmemişsiniz. Lütfen önemli olan erkekler biliyorsunuz ki yirmi beş yıl üstünden emekli olurken kadınlar yirmi yıl üzerinden emekli oluyor. Lütfen WhatsApp'a şöyle yazın. Allah rızası için sizden rica ediyorum. Hata yapmamak babında. Çünkü sizin geleceğiniz bu. Emeklilik sizin geleceğiniz. Daha anne karnından başlıyor sosyal güvenlik. Düşünsenize annelere bir doğum borçlanması oluyor. Ev hanımlarına borçlanma oluyor. Yurt dışında çalışanlara borçlanma oluyor. Avrupa'da yaşayanlar da bunlardan yararlanıyor. Ama Türkiye sosyal güvenliği şu anda inanılmaz derecede rövanşta. Çünkü neden? Herkes emekli olmak istiyor. Eninde sonunda emekli olacağız. on yılda çalışsak, on beş yılda çalışsak emekli olacağız. Siz biliyor musunuz malulen emeklilik var. Siz biliyor musunuz dul yetimlere maaşlar var. Yaşlılık maaşları var. Yardımlar var. İşte Flash Haber T V'de sizlere bunları tek tek hatırlatacağız. Bakım paraları var. Biliyor musunuz? Hasta olanlar eğer ağırsa raporda evet ağır yazıyorsa bakım parası alıyorsunuz. Bunları ilerleyen zamanlarda, ilerleyen zamanlarda, ilerleyen programlarımızda sizlere dile getireceğiz. Hepsini anlatacağız Allah'ın izniyle. Şimdi gene devam ediyorum. Düzeltme yapa yapa geliyorsunuz. Öncelikle teşekkür ederim. Ee, çok değerli insanlarsınız. Merhaba Erhan Bey, Mehmet Kavaklı. Merhaba Mehmet Bey. Ev hanımları nasıl olabiliyorlar? Sevinirim, bunu bana anlatır mısınız? Şartlar nedir? Bir de arkadaşlar sizden bir ricam var. Türkiye'de yaşıyorum diye belirtin. Çünkü hata yapmak istemiyorum. Yurt dışından da yazanlar varsa desin ki Erhan Bey Almanya'dan yazıyorum. Türk numarasıyla yazıyorsunuz ya. Bu anlamda sizlere yardımcı olayım. Sevgili Mehmet Kavaklı kardeşim, ev hanımlarına emeklilik hakkı var. Özellikle yirmi beş yıl evli kalanlar, bakın yirmi beş yıl evli kalan kadınlara emeklilik hakkıyla ilgili konuşmalar yapılmıştı. Hep beraber gördük. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söylemişti. Hem de söz verdi. Dedi ki yirmi beş yıl evli kalan kadınlara emeklilik hakkıyla ilgili borçlanma haklarını vereceğiz. Tabii detaylarını bilmiyoruz ama biz bu işin peşindeyiz. Söz verildi. Kadınlar bu haktan yararlanacak. Bununla ilgili ben takip edeceğim. Ee, tabii ki AK Parti'yi takip edeceğim, C H P'yi takip edeceğim, M H P'yi takip edeceğim ve diğer siyasi partileri, tabii ki yeniden Refah Partisi'ni takip edeceğim. Bunların görüşleri bizim için çok önemli.
Flash Haber T V'de Sosyal Güvenlik Programı adı altında Erhan Nacar Yaşama Dair bir program var. O kim? Biziz. Yani biz mikrofonumuzla meclise gireceğiz. Mikrofonumuzla sosyal güvenlik olarak halkı ilgilendiren bütün soruları, hatta ve hatta sizden gelen soruları sizin sesiniz olup meclise gideceğiz. Milletvekillerine flash haber mikrofonunu tutacağız. Şimdi e, ev hanımlarıyla ilgili şöyle açıklama yapalım. yirmi yıl bir borçlanma hakkı var Mehmet Bey. yirmi yıl borçlanma yapacağız ama günlük kurumuz şu an üç yüz lira. Peki bu günlük kur üç yüz lira ne zaman artacak? Arkadaşlar eskiden senede bir kere zam vardı. Şimdi senede iki oldu. Yani Haziran ayında zam var, üç yüz lira kur artacak ve Aralık ayında zam var. Peki bu zamlardan etkilenmemek için ne yapmak lazım? Ev kadınlarının doğum borçlanmasını yapmak lazım. Ev kadınlarıyla ilgili isteğe bağlı müracaatı Mehmet Bey yapabilirsiniz. Bununla ilgili ayrıntıları ben yine sizlere vereceğim. Ama bir daha tekrarlıyorum. İnanılmaz şekilde şu anda sorular geliyor. Bakın yemin ediyorum WhatsApp'ıma inanılmaz şekilde soru bombardımanı var. Neden? Çünkü sosyal güvenliğe açız. Sosyal güvenlikle ilgili, emeklilikle ilgili çok detaylı bir şeyler bilmiyoruz. Çok detaylı anlatılmıyor. Efendim, Türkiye'nin kurumsal eski kanallarından, bakın yemin ediyorum size Flash Haber çok eski bir kanal. Yani oturuşu, duruşu, ağırlığı, yayın sistemi ve size yansıtmasıyla bu sosyal güvenlikle ilgili diğer kanallarda tek biz varız. Açın bakın. Açın bakın hangi kanalı isterseniz. Açın bakın. Sosyal güvenlikle ilgili başka kanal var mı? Varsa vallahi ben bu programı bırakacağım. Hemen, hemen derhal. Eğer sadece sosyal güvenlik konuşulan bir program varsa bana söyleyin, ben Flash T V, Flash Haber T V'de yayınımı kapatacağım.